Bugün tek elle veya tek elsiz yıldız çizimini göstereceğim. İlk önce şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle yapıyoruz yine. Burada biraz şey boşluk bırakacağız arkadaşlar. Böyle yapın. Sonra da bekleyin. Tamam. Şimdi şunu alıp buraya koyuyorsunuz. Bunu da alıp buraya koyuyoruz. Şimdi elimizi çekmeden nasıl yapılır? Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. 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 Yanlış yaptım. Şöyle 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 işte. Bu kadar da.